Kayyum atamak Hakkari halkının iradesine saygısızlıktır. Eğer suçu varsa yargılanır. Tutuklu yargılanırsa ki tercih etmemek lazım, yerine belediye meclisinden vekil seçilir. Ceza alırsa kesinleşince düşer, yerine belediye meclisinden belediye başkanı seçilir.
C H P lideri Özgür Özel, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partisinin grup toplantısında konuştu. Özel, Hakkari Belediye Başkanı'nın görevden alınması ve yerine kayyum atanmasına tepki gösterdi.
Bu böyle uygulanması gerekirken bir kanun hükmünde kararname ile konu terörle ilişkili ise kayyum atarım. Hemen atarım. Mahkeme kesinleşmeden atarım. Soruşturmayla birlikte atarım. Sonra içlerinden seçtirmem. Hakkari bir belediye meclisi seçiyor. Belediye meclisindeki herkes farklı farklı kişiler. Biri suçluysa suç onu bağlar. Kanuna göre kardeşini bağlamaz, evladını bağlamaz ama sanki bütün belediye meclisi o suçu işlemiş gibi içinizden seçemezsiniz, ben atarım diyor, valiyi atıyor. Bu anlayış Adalet ve Kalkınma Partisi'ni, bu anlayış Cumhur İttifakı'nın otuz bir Mart günü seçimlerde aldığı hezimetin en önemli birkaç sebebinden biridir.
C H P lideri Özgür Özel, Anayasa Mahkemesi'nin yedi yüz üç sayılı kanun hükmünde kararnameye ilişkin verdiği iptal kararına ilişkin açıklamalarda bulundu.
Burası hukuk devleti ise anayasaya uyacağız. Uyulmazsa, mecliste uyulmazsa görev bize ait. Grup başkan vekillerimiz ilgili uzmanlarımızla çalışırlar. Anayasaya aykırı kanun ya da kanun hükmünde kararname ya da Cumhurbaşkanlığı kararnamesi varsa görev yüz yirmi milletvekilini birlikte imza attırabilen Cumhuriyet Halk Partisi'nindir. Bu rejim on altı Nisan referandumunda rejime kasteden bir anayasa değişikliğinin O hal şartlarında oya sunulmasıyla başladı. İlk yapılacak seçimden önce yetki kanunu çıkarıldı. Devlet baştan aşağıya dizayn edildi. Durun dedik.
Geçtiğimiz günlerde İYİ Parti'den istifa eden Antalya Milletvekili Aykut Kaya ile Profesör Doktor Murat Kahraman bugünkü grup toplantısında C H P'ye katıldı. Kaya'nın rozetini C H P Genel Başkanı Özgür Özel taktı.
Bugün canım kızımla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılmanın ayrıca mutluluğunu yaşadığımı da sizlerle paylaşmak istiyorum.